Ümit Özdağ'dan Süleyman Soylu ile ilgili şok iddialar. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkında çok konuşulacak bir iddiada bulundu. Özdağ, Soylu'nun yeni parti kurmak için çalışmalar yürüttüğünü söyledi. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun kendisine yönelik "Amerika'nın aparatı, operasyon çocuğu" sözlerine yanıt verdi. Özdağ, Soylu'nun elindeki belgeleri savcılığa vermesini istedi ve bunun için bir hafta süre verdiğini söyledi. Özdağ, "Süleyman, bu konuda elinde ne bilgi ve belge varsa bunları hemen savcılığa ilet. Sana bir hafta süre veriyorum" dedi. Onun dışında da Özdağ, Süleyman Soylu ile ilgili şok iddialarda bulundu. İşte o açıklamalar.
Ama bu arada ben de sana bir şey sormak istiyorum. Yeni bir parti kurma çalışmaları için Ankara ve İstanbul'da hala iki büro çerçevesinde çalışmalarını sürdürüyorsun. Bunu biliyoruz. Ve bazı eksikliklerin olduğunu da görüyorsun. Bunlardan bir tanesinin Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği ülkeleri, özellikle İngiltere ve Almanya ilişkilerde eksiklik, diğerinde Milli İstihbarat Teşkilatı ile temasta, olumlu temasta eksiklik oldu. Bu özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerdeki eksikliği gidermek ve senin promosyonunu yapması için bir Emniyet Genel Müdür Yardımcısını Amerikan Büyükelçiliği ile ikili ilişki kurması ve senin promosyonunu yapmasıyla görevlendirmişsin. Tabii bu temaslar devletin istihbarat örgütleri tarafından haber alınmış ve Erdoğan'a bildirilmiş ve Emniyet Genel Müdürü Erdoğan'dan aldığı talimatla Amerikan Büyükelçiliği ile ikili ilişkilere girilmesini yasaklayan bir talimat yazmış. Evet Süleyman, bugün bu kadar. Devam gelmeyecek zannetme. Ben bir hafta süre verdim sana. Git benimle ilgili elinde ne belge bilgi varsa Amerikan devletiyle temasım konusunda Cumhuriyet Başsavcısına başvur.
Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.